Selamlar, ben Melih. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta yeni gelen yaz mücadelesi etkinliğinde nasıl 3 yıldız alabileceğinizi göstereceğim. Hemen videoya geçelim.
We're gonna need more barbarians.
Bu şekilde köyde full olarak gizli testler var arkadaşlar. İlk olarak yapacağımız şey, şuradan kraliçeye atıyorum. Kraliçenin yanına hemen şu iskeletleri halletmek için bir tane Valkyrie attım. Şuradan da duvar yıkıcı atıyorum. O duvarı seriden yıkalım. Şimdi arkasına bir tane büyük koruyucu. O duvarı yıkmamız önemli arkadaşlar. Valkyrie atmamız gerekiyor oraya. Duvar yıkıcı tek başına kıramıyor o duvarı. Denedim daha önce. İskeletler için de Valkyrie kullanmak şart. Belediye binasında kraliçemiz rahatlıkla alacaktır. Şimdi belediye binası indikten sonra oraya hemen bir tane şifacı atıyorum. Şifacı onların canını oradan çıkana kadar fullleyecek. Şimdi nereye gideceklerine bağlı olarak hero'larımı kullanacağım. Barbar Kralı önden olmak şartıyla ama birazcık bekliyorum canları fullensin biraz. Hem diğerlerinin yetişmesi için oradan çıkması gerekiyor. Onların duvar yıkacaklar daha. Evet, Valkyrie öldüğü için oradaki iskeletlerle şu anda savaşıyorlar. Çok fazla oyalıyor ya onlar. Hadi oğlum, hadi oğlum. Bu arada arkadaşlar bayağıdır video atmıyordum. Ben de farkındayım. Sadece eleme mücadele için izleyenler pek farkında değildir ama onun dışında video atmıyordum şu anda bayağıdır. Daha hızlı atmaya çalışacağım arkadaşlar. Kanalın şifresini tekrardan hatırladım. Şimdi onlar oraya yöneldiğinde hero'larımı kullanıyorum. Buz golemi ve golemi koydum. Şu anlık onlar savaşsın. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar. Elime sinsi goblin alıyorum. Şu an elimde. Ve şuraya arkadaşlar 3 tane sinsi goblinimi attım. Ve şu şekil görünmezlik atıyorum. Bakın klan kalesini atmamanız gerekiyor. Klan kalesini şeyle indireceğiz. Şuradan da şunu atalım. Büyük koruyucuya basacağım ama orada birliğim yok ya. Tamam, şu şekil büyük koruyucuya basalım. Orayı bayağı hallettik. Şimdi şuradan tüm askerlerimi koyuyorum. Yavaş, hızlı hızlı, ne yavaş yavaşı. Seriden koymam gerekiyor artık. Şurada öne doğru koyayım da kraliçem ölmesin. Şuradan hepsini koyuyorum. Hepsini, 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 hepsini. Oraya seriden bir şifa şart gibi. Tamamdır. Ulan zehir de çöpe gitti ya. Zehiri kullanacak yer kalmadı. Tamamdır. Şu şekil bir hız atalım şuraya. Şuraya oyalamak adına şöyle. Şuraya oyalamak adına şöyle. Şuraya bir yıldırım. Güzel gidiyoruz şu anda. Öfkeyi atacak yer arıyorum şu anda da.
Alt kısma mı atalım? Alt kısma atalım ya. Kraliçenin daha özelliği duruyor. Lan zehir de elimizde kaldı, görüyor musun? Bak zehri hero'lara atmamız gerekiyordu. Şuradan kraliçemin özelliğine basıyorum. Şu anda 15 saniye kaldı. Ufak bir hata var aslında. Yani daha hızlı bu kadar son saniyelere kala üçleyecek bir saldırı değil direkt. Yani ben önceki üçlediğimde 30 saniye kala üçlemiştim. Normalde bu kadar son saniyelerde üçlemez. Barbar Kralı birazcık tek bıraktım orada. O yüzden bir hata oldu ama çok büyük hata yapmadığınız sürece rahatlıkla 3 yıldız alabilirsiniz. Arkadaşlar bence güzel video oldu. Yardımcı olabildiysem aşağıdan ufak bir like atarsanız sevinirim. Kanalıma da hala abone değilseniz 1500 abonede altın bilet çekilişi yapacağız arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız çekilişten haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşçakalın.